Yaşasın.
Hadi bebe şu bayrağı da sen al.
Tamam abiş. Çok güzel oldu abiş.
Evet.
<laughs> Aferin size çocuklar.
Dede.
<laughs> Ne kadar güzel süslemişsiniz çocuklar. Demek bu sefer unutmadınız.
Unutmadık dede, unutmayacağız.
yirmi üç Nisan bütün dünyadaki çocukların bayramı. Hiç unutulur mu dede?
Sizle gurur duyuyorum çocuklar. Şu ellerimdekini bırakayım, geliyorum.
Aa, Şila ile Eke de geldiler.
Aa, Eke bahçeye bak. Ne kadar güzel olmuş değil mi?
Yağmuş, yağmuş.
Hoş geldin Şila.
Hoş bulduk Pepee.
Ekeciğim, bugün yirmi üç Nisan. Yani bizim güzel Atatürk'ümüzün tüm dünyadaki çocuklara armağan ettiği Dünya Çocuk Bayramı. Ha, ben de.
Bayram mutluluktur. Birbirimize böyle sıkı sıkı sarılmaktır Ekeciğim.
<laughs> Ne bayramıymış bugün Eke, söyle bakalım. Çocuk bayramı.
Aferin kardeşime.
Peki bu bayramı bize kim armağan etmiş? Güzel Atatürk.
Hadi yirmi üç Nisan şarkımızı söyleyelim.
Bugün yirmi üç Nisan, atamdan armağan. Sevgiyle kol kola birleşsin tüm dünya. Bu şarkı tüm çocuklara. Sevgiyle kol kola birleşsin tüm dünya. Bu şarkı tüm çocuklara. La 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 la. Aa Pepee, okuldaki arkadaşlarını da kutlamamıza çağıracak mısın?
Çağırdım bile bebe, birazdan gelirler.
Aa, geldiler bile.
Merhaba herkese.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Hoş geldiniz.
Aa, ne kadar güzel olmuş süslemeler Pepee.
Hmm.
Evet, ben de çok beğendim.
Eke bak bu Bibi. Bu da Zeze. Abimin okuldan arkadaşları. Merhaba.
Ha? Merhaba Eke.
Merhaba Eke.
Oo, işte gerçek bir çocuk bayramı. <laughs> Hoş geldiniz çocuklar.
Ha, hoş bulduk efendim.
Hoş bulduk.
Ha dede. Şimdi biz bugün biraz şiir okuyacağız. Şarkılar söyleyeceğiz ama keşke hep beraber bir halk oyunu da oynayabilsek.
Aa, ne güzel olur.
Evet evet.
Aa, atabarı oynayabiliriz bence.
Ben atabarı bilmiyorum.
Aa, ben de bilmiyorum atabarını.
Ben de.
Ben de. Ben de.
<laughs> Bence harika bir seçim Bibi. Kesinlikle bugün size atabarı öğretmeliyim. Artvin yöremize ait bu oyun Atatürk'ümüzün de en sevdiği halk oyunudur çocuklar.
Aa, gerçekten mi?
Evet ya. Aferin Bibi.
Babam öğretmişti bana. Bakın şöyle. Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Atamızdan yadigar, bizde atabarı var. Ha, çok güzel.
Harika.
Ee, hadi dede bize öğret hadi hadi.
Çok yaşa.
Tamam, gelin önce kıyafetlerimizi giyelim. Ah, hepiniz çok güzel oldunuz.
Aa, o ne dedi?
Bu bir C D çalar. Bütün türkülerimizin içinde olduğu bir C D hazırladım.
Çok güzel.
Çok iyi düşünmüşsün dede.
Hazırsanız başlıyorum.
Evet.
<laughs> Bakın şöyle. Ee, evet. Aferin Papa.
Böyle mi dede?
Evet kızım. Bibi'ye bakın.
<laughs> Ben de yapıyorum bakın.
Aferin size, evet. Devam.
Ay, ay, çok yoruldum. Ay.
Ben de.
Ben de. Ben de.
Harika oynadınız. Sizi tebrik ediyorum çocuklar. Çok da güzel öğrendiniz.
Sağ ol dede.
Ben içerideki hazırlıklara yardım edeyim biraz.
Tamam dede.
Evet, şimdi biraz da şiir yazmalıyız.
Tamam hadi. Bir şey söyleyeceğim. Ben yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'nı atamızın bize armağan ettiği bir bayram diye biliyorum.
Evet doğru Zeze.
Peki niye armağan etmiş? Ben anlatabilir miyim abi iş? Lütfen lütfen.
Aa, tamam anlat bebe.
Bundan çok zaman önce bizim bu güzel ülkemize kötü insanlar yani düşmanlar gelmişler. Ülkemizi ve özgürlüğümüzü almak istemişler. Özgürlük ne ki? Ee, bak şimdi size.
Ha.
Şu uğur böceğini görüyor musun? O uğur böceği özgür. Yani istediği yere gidebilir. İstediği bir ağaca konabilir. İsterse tekrar uçar başka ağaca konar. Bir tehlike hissederse kaçabilir. İstediği yemeği yiyebilir. Yani o özgür bir uğur böceği. Ee, e, e, gel buraya.
Bebe ne yapıyor? İzleyin izleyin.
Şimdi bu Uğur böceği özgür mü?
Ay hayır. Çünkü istediği yere uçamıyor artık.
Evet, istediği dala konamaz. İstediği yemeği arayıp bulup yiyemez.
Evet, ancak biz ona ne verirsek onu yiyebilir. Vermezsek yemek bile yiyemez.
Çok üzücü. İşte şimdi bu Uğur böceği özgür değil. Bizim ülkemize gelen düşmanlar da bu topraklarda yaşayan herkesin özgürlüğünü almak istemiş. Ama Atatürk'ümüz ve onun yanında olan herkes buna izin vermemiş. Önce düşmanları yurdumuzdan kovmuş.
Helal be onlara.
Sonra da...
yirmi üç Nisan'da özgürlüğümüzü herkese duyurmuş. Ve bu mutlu günü özgürlüğü en iyi koruyacak olan biz çocuklara bayram olarak armağan etmiş.
Yaşasın!
Hem de sadece bizim ülkemizdeki çocukları değil, tüm dünyadaki çocuklara armağan etmiş.
Yaşasın yirmi üç Nisan!
Eke, sen de öğrendin mi yirmi üç Nisan neymiş?
Evet.
Aferin hepinize çocuklar. Ne güzel anlattınız yirmi üç Nisan'ı.
Sağ ol Şuşu.
Aa şu şu. Biz atabarı öğrendik biliyor musun?
<laughs> Harika.
<laughs> Hadi şimdi de oynayalım.
Hepiniz bu güzel kutlamamıza, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımıza hoş geldiniz. Önce Bebe bize kendi yazdığı günün anlam ve önemini anlatan küçük bir şiir okuyacak. Gel Bebe.
Ay, biraz heyecanlandım şimdi. <laughs> Biz özgür uğur böcekleri, kelebekler, kuşlar gibiyiz. Hiçbirimiz kafese girmeyiz. yirmi üç Nisan özgürlüğümüzün bayramı. Atamızın tüm dünyaya armağanı. Teşekkür ederim.
Şimdi de sizi hep beraber Atatürk'ümüzün de çok sevdiği bir halk oyununu oynayacağız. Bas bir düğmeye, atabarı başlasın.
Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var.
Atamızdan yadigar bizde ataları var. Atamızdan yadigar bizde ataları var.
Ah, durun, fotoğrafınızı çekmem lazım böyle.
Uzun uzun kamışlar ucunu budamışlar.
Aferin size çocuklar, aferin.
Uzun uzun kamışlar ucunu budamışlar.
Aferin Pepee.
Benim ela gözlümü askere yollamışlar. Benim ela gözlümü askere yollamışlar. Ben bir uzun kamışım yoluna dikilmişim. Ben bir uzun kamışım yoluna dikilmişim. İster al ister alma alnına yazılmışım.
Yaşasın Dünya Çocuk Bayramı!
İster al ister alma alnına yazılmışım. Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Atamızdan yadigar bizde.
Çok iyi saklanacağım, gör bak. Saklambaçtan sonra da tahta misketlerde oynayalım mı?
Aa ne güzel misketler onlar, renk renk.
Evet, hepsini ben boyadım. Saklambaç bitsin, sonra tahta misketlerle oynayalım.
Tamam.
Hadi kapat gözlerini.
Ona kadar sayacağım.
Ay, hemen çok gizli bir yere saklanmalıyım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Heh, en iyisi şurası.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe olur. Leli neredeymiş bakalım? Burada mıymış? Değilmiş. Leli burada mı? Burada da yok. Arkadaşlar Leli orada mı?
Hayır!
Ha, şaka yaptım zaten. Leli'nin orada olmadığını biliyorum. Ama nerede olduğunu bilmiyorum. Nerede ki? Aa, Leli yok ama misketi burada. Alayım bari. Hı? Leli'nin ikinci misketi de burada. Bunu da alayım bari. Ama Leli'nin üçüncü misketi de burada. Leli'nin bütün misketleri buradaysa demek ki Leli orada. C E Sobe, sobe.
Ya haksızlık ama. Sen beni nasıl öyle kolay buldun ki Liko? Çok iyi saklanmıştım. Nereye saklandığımı gördüm bence. Mızıkçılık yaptın.
Mızıkçılık yapar mıyım hiç Leli? Bak misketlerini düşürmüşsün. Ben de akıl yürüttüm. Dedim ki Leli'nin misketleri buradaysa belki Leli de buradadır.
Aa, misketleri takip ederek mi buldun beni?
Ne sandın akıllım? Buldum işte. Ha?
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Liko'ya alkış.
Neye güldüğünüzü anlatsanıza, ben de gülerim.
Ay kılavuz geldi.
Hoş geldin kılavuz.
Hoş bulduk. Söyleyin bakalım neye gülüyordunuz?
Saklambaç oynuyorduk. Leli saklandı. Saklanırken bisikletleri düşürmüş.
Liko da beni düşürdüğüm misketlerimi takip ederek buldu.
<laughs> Aferin Liko. Gerçekten zor bir iş başarmışsın. Bu yeteneğin oynayacağımız oyunda da işe yarayabilir.
Oyunda Leli'nin misketlerini mi bulacağım?
Ay yaşasın. Yine çok güzel bir oyun var galiba. Hadi anlat kılavuz.
Tamam, sakin olun. Anlatıyorum şimdi. Oyunumuzun adı İzleri Takip Et oyunu.
İz ne demek kılavuz?
Herhangi bir şeyin geçtiği yerde bıraktığı belirtiye iz denir Liko. Örneğin Leli ta ileride bir yere gitti. Giderken de bastığı yerlerde ayağının izleri kaldı. Biz bu ayak izlerini takip ederek Leli'yi bulabiliriz.
He anladım kılavuz. Oyunla neresini takip edeceğiz peki?
Anlatıyorum. Önce oyun labirentine gideceksiniz. Oyun labirentinde dört tane pano. Bu panoların her birinde dört mevsimin resmi var. Ama panoların önünde perde var. Ve oyun gereği panodaki resmin adını söylemeden de bu perdeleri açmayacaksınız.
Ay çok heyecanlı bir oyuna benziyor.
Benim de çok sevdiğim bir oyun bu Leli. Bu panoları birer birer bulmanız lazım. Panoları bulmanız için yolda izler göreceksiniz. Bu izleri takip ederek hem panoyu bulacaksınız hem de izler ipuçlarınız olacak. Çünkü hangi mevsim panosuna doğru gidiyorsanız takip ettiğiniz izler de o mevsimle ilişkili olacak. Kum saati dolmadan dört mevsim panosunu da doğru tahmin ettiğiniz zaman...
Oyunu kazanmış olacağız.
Evet Liko, yine her zamanki gibi doğru bildin. Oyuna başlamaya hazır mısınız?
Hazırız.
Siz de oyuna başlamaya hazır mısınız arkadaşlar? Herkes hazır olduğuna göre hadi labirente. Üç, iki, bir ve oyun başladı.
Hı? Bu havucu yere kim attı ki? Havuç yere atılır mı hiç?
Atılmaz tabii Leli. Ama önce ilk panoya giden izleri bulalım. Sonra havucu yerden... Leli, bu havuç panoya giden izlerden biri olabilir.
Hı? Havucun hangi mevsimle ilgisi var ki Liko?
Bilmiyorum. Bence biraz takip edersek yeni izler bulabiliriz. Leli bak atkı var. Yakıştı mı?
Çok yakıştı Liko ama onu takmak için hava biraz sıcak değil mi?
Çok sıcak, terledim bile. Galiba bu atkı da bir iz. Hadi devam edelim. Bakalım daha ne bulacağız.
Aa çok güzel bir eldiven Liko. Bunları buralara kılavuz bıraktı galiba.
Ben bıraktım ama hala panoyu bulamadınız.
Yanıldı kılavuz. Parayı bulduk bile. Leli bak orada.
Nerede?
Bak.
Panoyu bulduk. Ama panoda hangi resmin olduğunu bulamadık hala.
İpuçlarımıza bakalım önce. Bir tane atkımız var. Atkı sıcak havalarda takılmaz. Çok soğukta takılır.
Eldiven de öyle. Buz gibi. Çok soğuk havalarda annem eldiven takar ellerime.
Yani atkı ve eldiven kış mevsiminde takılır Leli.
Evet, bulduk bulduk. Kış mevsimi. Ama havucun kışla ne ilgisi olabilir?
Havucun kışla ne ilgisi olabilir? Düşünelim.
Hızlı düşünün ama.
Hmm, buldum. Liko, kardan adam yaparken hangi meyve sebzeleri kullanırız?
Zeytin kullanırız. Sonra havuç kullanırız dedik. Havuç. Bulduk kılavuz. Bu panoda kış mevsimi resmi var. Perdeyi açıyorum.
Haha, ne kadar kolay bulduk değil mi kılavuz?
Çok güzel buldunuz Leli. İkinci panoyu aramaya başlasanız iyi olur artık. Kum saati azalıyor.
Hı? Bu kum saati de hemencecik azalıyor ha.
Mızmızlanmayı bırak da koş Liko. Sen bu tarafa bak, ben de bu tarafa bakacağım.
Tamam.
Liko!
Ha?
Liko!
Aa, Leli beni çağırıyor. Geldim Leli.
Liko gel gel, burası çok güzel. Gölge burası.
Burası ne güzelmiş böyle Leli. İnsan bu şemsiyenin altında hiç güneşten kızarmaz bence.
Sandalyeler de çok rahat. Şurada biraz uyusam mı?
Uyursanız oyunu kim oynayacak?
Hı?
Ha?
Yaşasın doldurma.
Dur Liko. Dondurmayı sonra yersin. Bak demek ki mevsim panosuna yaklaştık. Bu dondurma bir iz. Bizim ipucumuz, anlamadın mı?
Bu kadar lezzetli izler olmak zorunda mıydı kılavuz? İnsanın canı çekiyor.
Oyundan sonra yersin Liko. Amma da sabırsızmışsın sen de.
Tamam ya. Hadi arabaya devam edelim Leli.
Ay.
Hı? Aa, o ne ki top gibi.
Karpuz bu akıllım. Bu karpuz, o da pano.
Hı? Şimdi bakalım hangi mevsim olabilir? Bir tane güneş şemsiyesi bulduk. Güneş şemsiyesini hangi mevsimde kullandığımızı biliyor musunuz arkadaşlar?
Yaz mevsiminde kullanırız.
Doğru. Peki dondurma ne zaman yeriz?
Onu da yaz mevsiminde yeriz.
Harikasınız. Bunu da sen söyle bakalım kılavuz. Karpuz hangi mevsimde olur?
Tabii ki yaz mevsiminde.
O zaman bu perdenin arkasındaki resim de yaz mevsimi. <laughs> Hadi üçüncüyü de bulalım Liko. Şemsiye.
Şemsiye.
Hı?
Aa, ama bunlar iki tane.
Nasıl oluyor ki?
İzleri takip edince neden böyle olduğunu anlayacaksınız. Hadi devam edin. Az zamanımız kaldı.
Bu ne Leli? Monta benziyor.
Ben de bilmiyorum. Kılavuz ne bunlar?
Yağmurluk deniyor bunlara Leli. Yağmurlu havalarda üzerimizde yağmurluk giydiğimiz zaman üzerimiz ıslanmaz. Çünkü su geçirmezler.
Demek ki yağmurlu havalarda giyiliyor. Biz galiba farklı iki mevsimin resmi olan panolara doğru gidiyoruz ama izler aynı. Hangi panoda hangi mevsim olduğunu nasıl anlayacağız?
Hiç bilmiyorum. Galiba yürümeye devam etmemiz en mantıklısı Liko.
Haklısın.
Liko bak burada ne var?
Ben de bir yaprak buldum Leli. Ama kurumuş.
Panolar da orada Liko, koş hadi. Bu panoların birinde bir mevsim, diğerinde de başka bir mevsim var. Değil mi Kılavuz?
Evet Leli, doğru bildin. Birinde biri, ötekinde öteki.
Biz kış mevsimini ve yaz mevsimini bulduğumuza göre birinde ilkbahar, birinde sonbahar var.
Ama hangisinde ilkbahar, hangisinde sonbahar olduğunu nereden bileceğiz?
Leli, Liko, o izleri boşuna mı bırakıyorum ben? Onlar sizin panoda resmi olan mevsimi bilmeniz için ipuçları. Bulduğunuz izleri bir düşünün.
Önce ikimiz de birer şemsiye ve birer yağmurluk bulduk. Şemsiye yağmurlu havalarda kullanılır.
Yağmurluk da zaten adından belli. Yağmurlu havada giyilir. Demek ki iki mevsimde de yağmur yağıyor.
Kum saati akıyor. On.
Ben kurumuş bir yaprak buldum.
Ben de mis gibi kokan bir çiçek buldum.
Hadi arkadaşlar biraz acele edin. Çok az zamanımız kaldı. Yedi.
Ya biliyorum ikisi de bahar ama hangisi ilkbahar, hangisi sonbahar hatırlayamadım.
Ay arkadaşlar lütfen bize yardım edin. Bir sürü çiçeğin olduğu ay hangisiydi?
Beş.
İlkbahar. Hı? Doğru ya. İlkbaharda bir sürü çiçek olur. Kırlar, her yer çiçek dolar. Benim panomda ilkbahar var. Seninkinde sonbahar demek ki Liko. Hadi açalım.
Perdeler açılsın.
Bir.
İlkbahar.
Sonbahar.
Bizimle oynadığınız için teşekkürler arkadaşlar.
Tekrar gelin.
Hoşçakalın.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi.
Aa, bu ses ne? Allah Allah, bir şey göremiyorum. Sen de duyuyor musun Cucu?
Evet canım, duyuyorum.
Ses bulutların oradan geliyor. Bu bir uçak alabilir mi?
Hayır tatlım, bu bir uçak değil ama ona benzeyen bir şeyin sesi.
Aa, ses uzaklaştı. Bu neydi Cucu? Çok merak ettim. Sen biliyorsan söylesene neydi?
Bu da gökyüzünde uçabilen bir araç pisi.
Hem ne ki bilemedim. Ben uçak dışında havada uçan bir araç bilmiyorum.
Bil bakalım bu nedir pisi?
Hmm, Bunu daha önce hiç görmedim çocuğum. Nedir bu?
Bu bir helikopter Pisi.
Helikopter mi? Demin duyduğumuz sesi o mu çıkarıyor?
Evet canım.
<laughs> Helikopter bu bir helikopter.
Evet, bir helikopter.
Helikopter ne işe yarar çocuğum?
Helikopter hem ileri doğru uçabilen hem de böyle yukarı doğru yükselip alçalabilen bir uçuş aracıdır.
Ha, harika. Peki nasıl uçuyor?
Bak Pisi, bu helikopterin tepesindeki büyük pervaneyi görüyor musun?
Oo evet.
Heh, işte ona rotor denir. Helikopter onun sayesinde havalanır ve uçar. <laughs>
Aa, çok ilginç. Peki helikopter de uçak gibi hızlı mıdır? Her yere gidilebilir mi çocuğum?
Helikopter uçak kadar hızlı değildir Pisiciğim. Bu yüzden çok uzun değil de daha kısa mesafeli uçuşlarda kullanılır.
Aa, anladım. Daha yakına daha çabuk gitmemizi sağlar, öyle değil mi?
Evet Pisi, aynen öyle. Aferin sana.
Harika!
Bu bir helikopter.
Hayatıma hoş geldin helikopter. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Helikopter! Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Helikopter! Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Helikopter! Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Şimdi ben de kendi helikopterimi çizeceğim.
<laughs> Merakla bekliyorum Pisiciğim.
Aha, işte yakın bir yere daha çabuk gitmemizi sağlayan uçan eğlenceli bir araç. Helikopter. Benim helikopterim.
<laughs> Helikopterin harika görünüyor Pisi.
Ha?
Ne oldu Pisi?
Şey, bir koku alıyorum.
Ne kokusu?
Sanki <laughs> ben buraya geliyor.
Amanın! Pisi! Cücü!
Merhaba Pan, yine nedir bu telaşın?
Evet, ben ne oldu? Amanın dediğine göre önemli bir şey oldu.
Finn çok hastalandı. Çok üşütmüş. Kendini hiç iyi hissetmiyor. Onu uzaktaki doktora götürmem gerek. Ama nasıl götüreceğimi hiç bilmiyorum. Doktor epey uzakta. Neyle gidebiliriz bilemedim.
Hmm. Ha, buldum.
<laughs> Canım kardeşim, sen olmasan ben ne yaparım?
Ah, ne buldun? Beni hemencecik doktora götürmenin yolunu buldum.
Amanın! <laughs> Gerçekten mi? Nasıl olacak bu dediğin?
Tabii ki de bir helikopterle.
Helikopter mi? O nedir?
Bak şimdi, bu bir helikopter. Böyle kocaman pervanesi var. Pervanenin adı rotor. Bu sayede helikopter havalanıp uçabiliyor. Ve yakın mesafeye uçarak çabucak gidebiliyor. Nasıl?
Bu harika. <laughs> Helikopter.
Evet, bu bir helikopter. Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çözüm sensin. Ne diyoruz o zaman? Hadi yola çıkalım. Pine yetiş, bunu doktora götürelim. Hadi helikopter bizi Pin'e götür.
Harika. Yaşasın helikopter. Ne oldu Pisi?
Eyvah! Kara karga geliyor.
Eyvah!
Bak.
Şimdi kara karga gelip bize engel olacak.
Bak. Bak. <laughs> Vay şunlara bak. Hiç kimse benden daha hızlı uçamaz bir kere. Gak gak.
Karga, uç git yoluna.
Karga. Pan'ın kardeşi hasta. Bugün bari usludur. Yoksa küseriz, hiç konuşmayız.
Aman be siz de. İyi işte. Gittim o zaman ben de.
Kovalamayı başardık.
Uuu, başardık.
Hadi. Hadi artık gidip Pin'i alalım.
Canım kardeşim, Pisi'yle şimdi seni hemen doktora götüreceğiz.
Gerçekten mi?
Evet Pin, beş dakika sonra doktordayız. Doktor seni hemen iyileştirecek.
İyi ama doktor çok uzakta. Beş dakikada oraya nasıl gideceğiz? Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Hemen gitmemiz lazım.
Helikopter.
Helikopter mi?
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Vince mi? Helikoptere mi? Traktöre mi? <laughs> Evet doğru, helikoptere. Harikasınız. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize bir helikopter çizin. <laughs>